Çok üzgünüm. Köklerini mi kopardım ben senin?
Bence bayağı iyi
Evet. Aa, benim geçti.
Ay yok şey.
Bir de ben bu tribüne güvenmiyorum biliyorsun.
Ha?
Tribüne güvenmiyorum.
Abone olun arkadaşlar.
Varsın gökdeniz şarkı şiir o gelsin, gürültü yapsın düzeni, susma açık et kendini.
Şimdi bakınca da beğendim ya. Of. Güzel, dün kıvırcık bakımını yapmıştım. Ablam bahsetmişti. Eğer onu da videolarını seyrediyorsanız görmüşsünüzdür. Arkadaşımın arkadaşı söyledi. İlk e, bir krem, sonra köpük, sonra da yağ. Efsane oluyor. Yatınca bile aşırı bozulmuyor yani saçım. Hmm. Son dalgalı zamanlarım. Bugün keratinbotoks yaptıracağım.
Kuduruk zamanları.
Ne veriyor?
Isı veriyor.
Hmm.
Yarım saat sonra haber verecek
Tamam.
Serum gelecek. Serum arabada engel yok. Sadece klinik var.
Evet, Instagram'dan bir tarif gibi bir şey gördüm. Onu yapacağım. Canım tatlı çekiyordu. Gayet sağlıklı bir şey olacak. Tavamı yıkadığın için teşekkür ederim. Ben çok üşeniyordum. Sen diyeceksin değil mi? Niye?
Az yerim o zaman.
Tadına bak yani. Benimkinden yiyemezsin Kerem. O benimdir. Onu ben kendime göre alacağım. Sana göre değil. Sana ek yaparım.
Ya işte benim ek hakkıma kendime koy. Kendine koy.
Hmm. Olmaz öyle. Öyle şey olmaz. Biraz çiğ koyacağım. Bence güzel olur. Biraz tahin.
Demin koluma çarptı, kamerayı bozdum ama. O ne?
Acı sezmesin. Bak tadına.
Ay parmağımı koydum ben.
Bir şey olmaz. Ah be, acıyacağım seni çekmeye. Ben genelde böyle yanda video çekerken burada göbeğim çıkıyor. <laughs> Böyle olmuştu.
<laughs> Onu niye pişiriyor?
Çıtır olsun diye.
He.
Yani granola gibi işte, cereal diyordu ya kızlar.
İşte bak ben böyle sorular soruyorum ki insanlar bilinçlensin.
Ay bayağı bir şey olacak. Bayağı bir şey diyorum. Bayağı iyi bir şey olacak gibi. Hindistan cevizi yağımızı çıkartalım.
Ben söyledim mi, İngiltere'de şey denedim. Hindistan cevizli pilav.
So, İngiltere'de mi? Burada denememiş miydin? Ha evet evet.
Yok yok.
Hindistan, evet doğru, İngiltere'de söyledin.
Hint restorantında.
Hmm, söyledin.
Tatlıydı biraz böyle. Çok beyazdı pilav.
Beyaz mı? Allah Allah. Gerçi pilav zaten beyaz.
Ya öyle de ya ekstra bir beyazlığı vardı.
Sosu işte Hindistan cevizi sos, e, kreması koymuşlardır büyük ihtimalle.
O beyazlığını şey yapabiliyordum.
Aynen.
Ha, çok beğenmedim ama. Yani diğer pilavlar tercihim.
Kokusu efsane yani. Şimdi şeftali koyuyorum, kesiyorum. Ee, göstersene şeyi. Ten, tavayı göstersene.
Ha. Olsun.
Ee, videodaki kız bunu bir şey olarak yapıyor. Mısır gevreği olarak yapıyordu. Ee, işte ben de o yüzden biraz süt koyup yiyeceğim. Canım öyle çekti açıkçası. Sen istiyor musun Kerem?
Olur.
Fikrin değişti mi? Hmm. Kafeinsiz kahve. En sevdiğim. No çarpıntı. Nasıl buldun Öykü? Hmm, kokusu da kadar güzel mi? Oo, kokusu kadar güzelmiş. Biraz yaban mersini koydum buzluktan. Çok heyecanlı. Ay.
Çok oldu o ya. Akşam, e, akşam yemek yiyeceğim ya ondan diyorum.
Yiyemezsen bana verirsin. Az yemek yersin. Tabağını da buraya koyayım. Şeftali.
Üzüm çok oldu. Üzümü tabağa koyma ya, direkt karıştırıp yiyeceğim. Değil mi? Daha, daha güzel olmaz mı öyle?
Ay suluymuş.
Bir şey olmaz, olacak. Aa, burada da şey var.
Şeftali. Kerem çok... Ya hepsini bitirmek zorunda değilsin, tamam mı?
Çok oldu ya.
Evet. <laughs> Bu ne?
Görüntüsü güzel ama.
Evet. Süt istiyor musun sen üzerine? Yani ama tayinle şey çok güzel olmuyor mu?
Yo, ben seviyorum da canım çekmedi şu an.
Aha yine bir tane. Tayin mi tayin mi?
Tahin. Pardon, tahin.
<laughs> Çok saçma, ben bunu anlamıyorum. Bazen bunu sen tartışıyor. Çok saçma. Kahvemiz de oldu.
Çok güzel ya.
Ne, beğendin mi?
Evet, bayağı güzel.
Yay! Yaparız.
Fransız'a benziyor, Fransızcam da var. Pacto Sud Partisan.
Arkadaşlar <laughs> üçüncü denemede bakın ne aldım. Hemen bakacaksınız. <laughs> Umarım kırık değildir. Çok üzülürüm. Çok istiyordum, çok beğeniyordum bunu hep.
Hadi son. Son bir gayret.
İnternette de birazcık araştırınca buldum. Ne biçim bir paket.
otuz altı saniyedir bir uğraş var.
Spiker. Yay! Mitchell'ın bardağı. I love me. Çok tatlı değil mi? Videolarıma çıkmıyorum diyorsun.
Bayağı çıkıyorum artık bu aralar. Baydı falan demiş. <laughs> Zaten. Çok güzelsin Eileen. Maşallah yüzünü
Benim kombinlerin <laughs> geldiği yer nokta. Hep burası.
Sesim korkunç. <laughs> Şimdi uyandım. Banyo yapacağım. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. <sighs> Şuralar çok garip gözüküyor ya. Şunlar. Kullanım önerileri e, direkt kurutmak. O yüzden kurutacağım şimdi. Şu hiçbir şey sürmedim. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Bu şaka mı? Çok güzel oldu ya. Ay bayıldım. Çok güzel. Çok mutluyum. Şu önlerim de resmen yani böyle sadece düz olsaydı çünkü çok kötü dururdu. Birazcık böyle kıvrık olmaları şöyle iyi oldu. Ay efsane. <laughs> Yüzümde nasıl şiş. Çok mutluyum. Dün yaptığım ama sizin görmediğiniz omleti bugün Kerem'e yapıyorum. Ben çok beğenmiştim.
Beğeniriz.
Çok beğendim. Edoş'un <laughs> niye sana baktım bilmiyorum. Edoş'un doğum gününe gidiyoruz. Hazırlandım.
Şimdiden doğum günü kutlu olsun. Hı.
Makyajımı beğendim. Eda!
Eda.
Vlog çekmeye başlamıştım ama hatırlatmadınız. Şimdi vedalaşıyoruz.
Video çekiyorum şu anda.
Evet. Ne zaman? Üniversite gidiyoruz. Ya onlar gidiyorlar. <laughs> Ben gitmiyorum.
Gel. Gelmek istiyorum.
Alacağım cidden şu anda.
Ayşe görüşürüz.
Ne? Ay biri takıldı galiba bize.
Kim Trabzon'a mı? Gel ayıp ediyorsun ya.
Açtım.
Sana var ya.
Şimdi Kerem ve annesiyle A V M'ye gidiyoruz. Ve bir şey almıştım maviden, onu iade edeceğim. Ya da büyük bedenine bakacağım. Gösteririm. Ay. Değiştirmek yerine bunu almayı düşündüm de büyük. Her şey çok pahalı. Çıkardık. Soğumadan eve getirebildik. Allah'ım bu bir zaferdir. Şu an tek yapmak istediğim şey yemek yemek.
Bir söyleyince yapacaksan sen de oho yani.
Ya aklıma gelmişti de sohbet ediyorduk.
Aa,
Gece makarnası.
aa, yapmıyorum.
Çok iş yaptın. <laughs> Ben yapıyorum zaten, sen yapmıyorsun ki. Ay. Almira İlayda. Selam. <laughs> Almira.
Yalnız Almira ile Nadia lütfen.
<laughs> Ay Almira. İşbirliği.
Allah aşkına.
Evet.
Fotoğraf.
Marka.
Fotoğrafı imha mı etsek, ne yapsak?
Marka. Ay Almira gel, o kadar kötü çıkmışsın ki yani.
Ya sağ ol ya.
İşte istediğim.
Ya zoomlama bana.
Ya orada hepimiz çok kötüyüz.
Ama ben ekstra yani.
İlayda kesinlikle Supergirl'ün süper olmayan haline benziyor. <laughs> Hani şeyken.
Oha şey uzak.
Gel şu. Ay ne ara kaynadın?
Kremalı salçalı makarna. Okay.
Beni de çek. Bunun içine peynir de güzel olurdu.
Saat on iki yirmi geçiyor.
Ve Eileen'in mükemmel kreması. Ve salçalı. Ama salça koymamışsın. Koymuş mu? Şaka yaptım. Beceriksiz.
Kameraman İlayda Önder. Bugün sizlerleydi. Teşekkürler.
Bunları almaya gidince diyeceğim.
Aa, kapatmadım.
Buna niye almadın Almira?
Onlar sandviçe mi yürüyor?
Zaten şarap marap içtim şey.
Hı. Ya ama şişkinlik.
Şunu da mı alsam?
Al bölüşürüz olmadı.
Bak göster.
YouTube videosunda varız. Abone olmayı, beğenmeyi.
Videoyu yanlışlıkla sildim.
Şu an bana böyle sabah gibi geliyor. Geç uyandığım için herhalde.
Bana da gece gibi geliyor.
Allah Allah.
Abone olmayı, beğenmeyi.